Evet, şu an satın aldığımız Mano saklama kutularının açılımını yapıyoruz. Kargodan şu an yeni geldi. Kırık, herhangi bir zarar, zedelenme var mı? Bunlar için de elimizde bir kanıt olsun. Bunlar saklama kutuları. Bayağı da büyükmüş Ali. Büyük Ali. Evet, var mı herhangi bir zedelenme, kırık? Bunların boyutları da güzel. Bayağı iyi.
Bu 20 litre olan
20 litre değil mi? Arkadaşlar 20 litre her bir kutu. Almayı düşünen, bu tip ihtiyacı olan arkadaşlar varsa şu şekilde markayı da gösterelim.
şu şekilde.
Mano'nun. Çok kalitelidir. Evde bu tip
Bu 12 litre olan.
almayı düşünen arkadaşlar için bir şöyle büyüklüklerini de görün diye. Sizin için kapakları da var şöyle arkadaşlar.
Yani bu şekilde alırlarsa şöyle.
Bunlar sıralı da olabiliyor mu böyle üst?
Yani bu tabana uygun olduğu için şu şekilde de kullanılabilir.
Ha.
Yani buna kapak koymadan yarıya kadar doldurup bunu da üstüne kapatıp az yer kaplaması sağlanabilir.
Evet. Doldurup hemen. Ha bak çok mantıklıymış.
Ben onu düşünerek aldım.
O kaç litre Ali? O bayağı büyük.
Bu 60 litre olan bunlar.
<coughs> O bayağı büyük.
Bu 60 litre olan.
Bu tip saklama kaplarına ihtiyaç.
Ve bayağı da kaliteli ürünler, yani çok sağlam.
Evet yani şöyle ses yaparlar ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, yani plastik kalitesi çok başarılı.
Tabanları falan sağlam.
Hem bir kutu açılımı yaptık.
Bu sanırım evet 42 litre bu.
Bu da 42 litre.
42 litre.
60'lık var, 42'lik var, 20'lik var, 12'lik var değil mi Ali?
Evet. Şöyle 60'ın kapağını kapattığımız zaman da en altı herhalde.
En alttaki galiba.
Üst üste nasıl gelir onu da gösterelim. Bir fikir olsun.
Evet.
Bu 60'ın kapağı.
Oo. Çok başarılı kutular, ben çok beğendim. Ben bu kadar büyük olduğunu da tahmin etmedim biliyor musun? Hani yazıyorlar öyle 60 litre 40 litre ama.
Yani bir 60 bir 42 alıp böyle üst üste de istiflenebilir.
Evet. Mantıklı.
Onun da kapağını kapatalım.
Ben bu kadar böyle hem kalitesini bu kadar iyi beklemiyordum. Hem de genişlik, hacim anlamında. Ya internette yazıyorlar işte 20 litre falan, 42 litre ama yani gelen 20 litre olmayabiliyor, 42 litre olmayabiliyor.
Bu şekilde.
Evet. Gayet başarılı. Biz aldık arkadaşlar.
Yani evde kullanmadığınız ya da sürekli kullandığınız aktif ürünlerinizi küçük kutulara, sürekli saklamanız gereken kalıcı ürünlerinizi buraya istifleyebilirsiniz.
Evde böyle buraya.
Bu taşınma esnasında da kolaylık sağlar. Çok taşınanlar için de uygun ürünler.
Aa, evet.
Hem koruyucu.
Benim birçok mesela el eşyalarım kayboldu.
Evet.
Takım taklavatımın her bir taşımada bir takım taklavatım eksildi. Vallahi evet. Şöyle bir markayı da göstereyim tekrardan.
Site ismi vermemizde bir sıkıntı var mı?
Yok, hiçbir sıkıntı olmaz.
Vagonda.
Vagonda.com Arkadaşlar fiyatları da çok uygun.
Vagonda.com. Toptancı kendileri.
Biz bayağı araştırdık.
Fiyatları uygun.
Vagonda.com'dan istediğiniz zaman alabilirsiniz.
2000 TL'ye kadar da kargo bedava.
Burası ne kadar tuttu Ali? Güncel fiyatını söyleyelim şu anki.
Burası 10 parça var. 2 adet 60, 2 adet 42, 4 adet 20 litre, 2 adet de 12 litre var. 2130 lira civarında tuttu. Kargo bedavaya geldi.
Arkadaşlar ortalama alın. Söyleyeyim size.
Yani şu küçükler 135 lira.
Ortalama alın. Tanesi 200 liraya gelmiş.
Şu 135 lira.
Şık gibi oluyor. Evet.
Şunlar 185 lira.
Çok uygun fiyatlar.
Şu 250 civarında. Şu da 350 lira civarında.
Yani müthiş. Yani şu ben arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Yani bazı sitelerde şu sadece 800 liraya satıyorlar.
Boyumuz kadar 3 tanesi boyumuza yaklaşıyor arkadaşlar. Hani şey diyeyim yani böyle malzeme de çok kaliteli. Ya bu tip bir de malzemeye ihtiyacı olan arkadaşlar varsa biz kutu açılımı yaptık. Malzemeyi de görün istedik. Altta tekerleri yok. Bazen soruyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Bu tekersiz model.
Tekersiz model. Ben tekerlekliye karşıyım zaten. Tamam. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşıp yorum yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.